Mertebe kötü iş yapmasınlar. Yalan imanı yıkar. Söylemesin. Dünya için efendim hile kurmasınlar. Allah kendilerine ne verdiyse şükretsinler.
Hamdolsun, şükür.
Dünya hırsından bir parça vazgeçelim. Ya bu gibi mesele. Gece dışarı çıkma. Oyun yerlerine gitme. Kahvelerde oturma. Denize girme. Sonra denize girenlerin hepsinin kabrinin içerisinde bir deniz açılır. O denizden ejderha çıkar. O kabrin içerisinde hem onu ısırır yer, bir taraftan atar, hem de zehirler, zehirler oradaki feryadını dünya ehli duysa, bütün dünya ehli canı çıkar. Baş açık gezme erkekler, baş açık kadınlar gezme, erkekler meclisine girme.